Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Yine acayip acayip işlerle karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, değerli emekçi kardeşlerim benim. Ee, inanın e, artık hani tabiri caizse buraya geldi dersiniz ya, şu an o noktadayız. Geriye dönük ödemeler hakkında bildiğiniz üzere, bildiğiniz üzere e, S G K'ya e, bunlar işlenmişti ve bildirilmişti. Şimdi arkadaşlar öyle bir terbiyesizlik yapıyorlar ki S G K'ya S G K'ya sanki bunlar sizlere ödenmiş gibi, bakın ödenmiş gibi e, S G K'ya ödemelerini yapmaya başladılar. Almadığınız para adına sizler almışsınız gibi S G K tarafını, yani ceza yememek adına S G K'ya ödemelere başladılar. Ödeme yapıyorlar şu anda. Değerli emekçi kardeşlerim benim, sizler olayı anladınız umarım. Biz bunların hepsinin peşindeyiz. Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, videoyu izlediniz başlangıçtaki. Şimdi bu son dönem içerisinde e, işte bu geriye dönüklerin e, S G K'ya bildirimiyle ilgili kamuoyuna bilgiler düştü. E, bununla ilgili öncelikle bir açıklama yapayım değerli arkadaşlarım. E, geçmişte, yani bu az önceki video başlangıcındaki videom iki buçuk yıl öncesine aittir. E, biz bunları tespit etmiştik. O dönemde e, sert bir şekilde bir uyarı yapmıştık. Biz bunun farkına vardıktan sonra e, kurumlar aynı hataya düşmesin. Zaten e, bunları ödeyeceklerini biliyorlar. E, öyle sanki yeni duymuş gibi hareket etmesinler ki birçok kurum ön hazırlık yapıyor. Bütün kurumların bu ön hazırlığı yapması lazım. Gerekli bütçeyi e, hazır tutmaları lazım ve toplu sözleşmeleri ulaştığı anda e, hem S G K bildirimi ve e, eş zamanda da bu geriye dönükleri hesaplarınıza yatırmaları gerekiyor. Geçmiş, geçtiğimiz dönem e, bunu bu şekilde yapmadılar. İşte e, videomda onu belirtmiştim. S G K'ya e, gerekli e, bildirimleri, ödemeleri yaptılar. Ama emekçilere ödeme yapmadılar.
Örnek veriyorum. Sağlık Bakanlığı toplu sözleşmesi beş Haziran'da imzalanmıştı. Geriye dönüklerini çok geç aldılar. O yüzden bunun takipçisiyiz. Özellikle e, bir sonraki videolarımda da bundan bahsedeceğim. Kurumlara, e, özellikle kamuoyuna bir e, resmi evrak da paylaşacağım. Sendikamız tarafından uyarı niteliğinde bunun böyle olmaması gerektiğini, e, bu konunun takipçisi olacağımız adına da e, sizler o evrağı göreceksiniz, resmi evrağımızı. Yani e, geçen yılki yapılan Ali Cengiz oyununa bu yıl asla izin vermeyeceğiz. Bir an önce o paralar cebimize girsin diye. E, bir de memurlarla alakalı arkadaşlar e, gerekli tepkiyi gösterdik. Yani çok e, yanlış yaptılar, yanlış yaptılar. E, dün o tepki gösterdikten sonra yorumlarda kavga gürültü başladı. E, memur işçi tartışmaları. Bunu e, önüne geçtim. Ona bir dur dedim. Hani orayı şey yaptım. E, olayı durdurdum e, video adına. Hani videoyu e, yayından aldım daha doğrusu diyeyim ben size. E, artık bu olaylar yaşansın istemiyoruz. Yani memur işçi artık e, burada bir dur diyelim. Olayın ucu farklı yerlere kayıyor. O yüzden e, gerekli e, biz onlara eleştirimizi yaptık. E, tabiri caizse herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek. Öyle. Kimse kimseden üstün değildir. Herkes emekçidir. E, haddini bilmeyene de had bildirmek de bizim boynumuzun borcudur. Haddini bilene de eyvallah etmek, e, sevgili, e, yani sevgide, saygıda kusur etmemek de bu bizim boynumuzun e, borcudur. O yüzden herkes haddini bilsin. E, memurlar da seksen bir vilayette meydanlara çıkma, e, eylem yapma kararı almış. Karar aldılar daha doğrusu. Bugün kamuoyuna yansıdı. E, bir yerden tanıdık geliyor mu size? Tabii e, tanıdık geliyor değil mi bir yerden? E, şimdi bunlar böyle yapıyordu ya Cumhurbaşkanımıza. E, <laughs> bu memurların sarıları. E, ne oldu? Ne oldu? Şimdi ağlamaya başladınız değil mi? Tabandan bir tepki gelince de sendikacılık rolüne büründünüz. Tarihten silineceksiniz hepiniz. Sarı ağalar, hem işçi olsun hem e, memurdaki sarı ağalar, tarihten silineceksiniz. Değerli arkadaşlar, bir de geriye dönükler adına e, böyle kafanızı çok karıştırmışsınız yine. Yine halen sorular geliyor. Ya her gün bir şey anlatılmaz ki. Ben size ne dedim? Ortalama, yevmiyesi bin dört yüz elli yedi olanlar adına ortalama yüz yirmi bin lira yakın bir e, geriye dönük alacaksınız. Eylül'de dahil olmak üzere. Bazı kurumlarda on bin lira falan bu eksik olabilir dedim.
Ee, bazı arkadaşlar e, yazmış ya hani sen bir videonda işte daha yüksek çıkarmıştın, e, şimdi yüz yirmi bin diyorsun. E, değerli kardeşim bak, ben Aile Sosyal Hizmetler'de yövmesi bin yüz kırk üç lira olanlar adına yüz altmış bin bandında Eylül'de dahil olmak üzere bir geriye dönük çıkardım. Bu sizi ilgilendirmiyor. bin dört yüz elli yedi yövmiyesi olan arkadaşlarımızın ortalama yüz yirmi bin. İşte bazı kurumların bazı e, e, sosyal haklarından kaynaklı olarak e, yüz on bin de olabiliyor. E, kafanızı karıştırmayın. Yani Eylül ayı geldiği zaman kümülatif olarak e, totalde ne geçer elinize dedim. yüz seksen ile işte iki yüz on iki yüz yirmi bin lira arasında bir para elinize, e, cebinize girecek. Toplu sözleşme imzaladıktan sonra Eylül ayında totalde cebinize girecek para bu. Ortalaması yüz doksan bin dedim. Siz bunu bu şekil bekleyin yani. Niye kafanızı karıştırıyorsunuz? Niye halen sağa sola önüne gelen konuşanı dinliyorsunuz? Kendinizi buna göre hazırlayın yani. Ee, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlarımız e, çok daha e, yüksek alacak tabii ki. E, ikramiyeyi de kattığımız zaman onların ikisi e, yüksek olacak. Evet, e, Aile Sosyal Hizmetler ve Sağlık Kolunda çalışan arkadaşlarımız, e, Şeref abinize desteğinizi bekliyorum inşallah. E, yedi bin beş yüz barajını biraz aşalım, önce bir aşalım. E, bu geriye dönükleri aldıktan sonra e, Şeref abiniz, inanın bana, e, eli biraz güçlü olsun. E, size yapılan her haksızlığın karşısında duracaktır. Bundan emin olabilirsiniz. E, bunu belirtmek istiyorum. E, böyle idarelere güvenip, işte hükümete güvenip de e, sarağlar da böyle rehavet içerisinde olmasın. E, emekçinin dediği olur. O yüzden e, emekçi anayasa hakkını kullanarak danışma aidatı dilekçesini verecek ve günü geldiği zaman e, istediği bir sendikaya geçecek. Yani değerli emekçiler, tarafınızı belli edin. Tarafınızı belli edin. E, önemli olan yetki değildir ilk etapta. Taraftır. Benim tarafım Şeref abinin yanı derseniz orada birleşiriz. Bazı arkadaşlar boşta kalır. Bazıları sarılarla devam eder. Hiç fark etmez. Biz bizim ailemize her türlü hizmeti vereceğiz. Telefonlarımız yirmi dört saat açık olacak. Sıkıntılarına, dertlerine koşacağız. Tarafınızı belli edin. Sizlerden rica ediyorum. Evet arkadaşlar, durumlar bundan ibaret. Durumlar bundan ibaret. E, toplu sözleşmelerin bir an önce imzalanması adına da e, seyrediyoruz biz. E, özellikle bu sarı ağlar K Ç P'yi imzaladıktan sonra T İ S süreçleri adına bakın bir hafta on gün bile gecikme olsa sıkıntı oluyor. Yani yine e, insanın aklına gelmiyor değil. Yine Maliye Bakanlığı'yla e, Veyahut da işte Çalışma Bakanlığı'yla bunu da mı görüştüler? Hani e, Ağustos'a yetişecek geriye dönükler e, illaki olacak tek tük kurumda olsa. E, bunları Eylül'e sarkıtmak adına e, işi birazcık ağırdan alıp işte Ağustos'un böyle sonuna doğru imza atmak da e, bu da ayıp bir şeydir. Biz bunların da farkındayız. E, emekçinin e, zaten yeterince beklediği emekçi, emekçiyle dalga geçmeyin. Kurumlara da e, S G K'ya ciddi uyarılarımız, düzeltiyorum. Yani S G K bildirimi yaptıktan sonra, S G K'ya gerekli e, ödemeleri yaptıktan sonra işçilerin geriye dönüklerini ondan sonra ödeyecek olan kurumları şimdiden uyarıyoruz. Takipçisi olacağız ve bunu kamuoyuna ifşa edeceğiz. Biz Huzur Sağlık Sendikası olarak, resmi olarak kamuoyuna bunu ifşa edeceğiz. Kurum yöneticileri buna dikkat etsin, emekçilerin parasını bir an önce ödesin. Görüşmek ümidiyle e, biz Huzur Sağlık Sendikası olarak her zaman yanınızdayız. E, kolaylıklar diliyorum hepinize. Gelişme olunca yine buradayız inşallah. Ses deneme bir iki üç ses deneme. Ses deneme bir iki üç ses deneme. Değerli emekçi kardeşlerim.